Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte KingApdo'yu izliyoruz. Bu dostumuz yaptığı videoları sezon bir, sezon iki, sezon üç falan diye ayırmış. Bu şekilde tepki vereceğim. Eğer isterseniz sezonları bitirdikten sonra en eski videolarını da izleriz arkadaşlar. Lafı da fazla uzatmadan başlayalım. Oh, güzel başlangıç. Kötü şeyler olmuş. Ne olduğundan emin değilim ama hiç iyi şeyler olmamış.
And I recall the past real vaguely. I remember everything they'd say.
Merhaba dostum, iyi misin? Yaralanmışsın.
Maybe thought that I was crazy, thinking that one day they'd see my name.
Bu KingApdo. Evet.
Love being a loner, always moving closer.
Birinin portala girişini izledi. Kimdi o?
Knew exactly what I wanted to have.
Bunu size kim yaptı? Onları bulalım ve öldürelim.
Fear of growing older, chip all on my shoulder.
Baksanıza ne kadar çok zarara neden olmuşlar.
Told myself I'm never looking back, and now I'm
Zavallı KingApdo arkadaşlar. Ne yaşadı bilmiyorum ama hiç iyi şeyler yaşamamış. Gayet güzel bir kasabaya geldik şimdi.
I'm losing my innocence, and you don't know my intent.
Buraya da saldırmış. Ne kadar güzel.
And now you better back down, 'cause I'm coming for you. Better back
KingApdo'nun savaşma ruhu hiç azalmamış ama arkadaşlar. Ne kadar yaralı olursa olsun yine saldırmaya devam edecek. Bakalım neler yapabiliyorsun. Evet, gayet güzel. Ama yay yerine bir kılıç alsan daha iyi olur. Biliyor musun? Niye oktan kaçmadın? Au. Bu hiç hoş değildi. <laughs> Kendi kanlı okunu onlara geri gönder peki. Evet. Dostların gibi sen de çökeceksin.
Feeling like I'm no one lately. I'm sick of always living in the past.
Ya arkadaşlar evet, bayağı kötü durumda, yazık ya.
I'm sick of feeling like I just keep chasing, but that'll never be that fast.
Ah, kan kusuyor zavallı.
Just leave me alone, I'll do it on my own, and I will let them know when the lights shine bright.
Hey, merhaba, o kim? Umarım dosttur.
Look pale as a ghost to all those opposed. I'm coming here to show how to live life right.
Dosta benziyor. Ayrıca sanki yakışıklı da.
And now I'm
Merhaba. Teşekkür ederim. Senin adın ne peki? on iki KingApdo biliyorum.
I'm losing my innocence, and you don't know my intent.
Senin hikayen nedir peki arkadaş?
Back down, 'cause I'm coming for you.
Bunlar sizi niye takip ediyorlar? Siz bunlara ne yaptınız? Ha, Herobrine. Peki. Bütün sorularımın cevabını almış oldum. İçin, işin içinde Herobrine varsa nedene ihtiyacımız yok arkadaşlar. Ve Herobrine'in kontrol ettiği yaratıklar tabii ki daha akıllı ve daha sağlam oluyorlar. Ama yine de dostlarımızın alt edemeyeceği kadar değil.
Herobrine adil dövüşür müsün? O salak salak güçlerini kullanıp dostlarımızı yenmeye kalkışma. Okey. Bu evet bayağı havalıydı. Dostumuz au, niye beni ısırdın? <laughs> Arkadaşlar kucağımda kedi var da. Dostunu savundun. Ama bu yeterli olacak mı? Bu kadar kolay geri çekilmez ki o. Çekilir mi ya da? Bakalım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz galiba. Az önceki bölüm için kusura bakmayın arkadaşlar. Kedim çok canımı yaktı sağ olsun. Kendisi küçük bir yumak torbası minnacık. Abi Herobrine'in hayatı da hayat arkadaşlar ya. Altında kocaman bir ordu.
No, can't keep me down. Lost in my thoughts, feel like I could drown. No, no, can't have it now. Buried so deep, I'm below the ground. I go where I hear the sound.
İyi, dostlarımız iyileşecek zamanı bulmuş.
All on my own, I can feel it now. Unknown, so my heart pounds, cause I don't understand what happens now.
Bu dostumuzun parmakları var diğer kişilere göre.
Oh no, I'd rest in peace, leave behind a lesser me. Working hard to better me. Looking back, I'll never be. Let's go, recklessly, fighting to forget it's me. I feel inside it's festering, but I just want a better me.
Ne oluyor?
That let me down.
Ah, yine masumlara zarar veriyorsunuz sizi pislikler.
I'm looking at myself right now. The mirror nearly breaks itself.
<laughs> Abi Demir Golem'in gelişi yalnız çok komik olmuş.
I'm screaming out cause I need help. And you're the one that let me down.
Ah, bu da ışınlanabiliyor. Lanet olsun.
I'm looking at myself right now.
Herhalde bu usta iskelet gibi bir şey arkadaşlar.
The mirror nearly breaks itself.
Emin değilim ama.
I'm screaming out cause I need help.
Bir tanecik okun ona bir şey yapacağını sanmıyorum ama.
I try to forget, you held me back soon as we met. You were always scared of what happens next.
Evet. Masumları kurtarmak için biraz geç kaldınız ama en azından kendinizi kurtardınız.
Unprepared, so you fear regret. I'm upset, cause I wasted time. I sat at the base when I should have climbed.
Bu da iyidir.
I stopped with the chase and forgot the grind. I feel out of place, empty inside. You thought I'd never be, won't amount to anything.
Arkadaşlar daha yeni tanıştılar ve şu anda sahip oldukları arkadaşlık o kadar güzel ki.
Had me doubting everything. You only knew a lesser me. You're now my enemy.
Ne kadar güzel.
Wish you never met with me. Work until the death of me, so I become a better one that let me down.
Aa, niye geri dönmek zorundaydın ki?
I'm looking at myself right now. The mirror nearly breaks itself.
Yalnız arkadaşlar Herobrine'ın herkes klasik e, kazma olarak silahını gösteriyor.
I'm screaming out cause I need help. And you're the one that let me down.
O kadar güzel ki. Daha senelerden önce e, kazma olarak gösterilmişti.
I'm looking at myself right now.
Asıl silah hala öyle devam ediyor.
The mirror nearly breaks itself.
E öyle işte ok yersin ya.
I'm screaming out cause I need help.
Sen dikkatsiz. Tek başına her şeyi ele geçirebileceğini sanıyorsun değil mi? Yaralamayı başarmışlar arkadaşlar. Öyle geri çekilirsiniz işte. Ha ha. Oo, burası güzel bir sarayımsı bir.
My lord, you're too weak to fight them all by yourself.
Aa, konuşma sahneleri.
Only a fool would strike them again.
Beklemediğim bir şey. Çok zayıfsın diyor.
Don't underestimate me.
Beni hafife alma.
You saw what they did to you.
Sen çok hafife alınacak birisin.
They have not seen the true power of darkness. Don't be naive, my lord.
Karanlığın gerçek gücünü görmüş, görmemişler mi?
You're about to face greater danger than those two. You cannot let anyone stop you. Send a crow to the Nether King. It's time to face the greatest king known.
Bu Nether kralıyla olan anlaşmalar niye?
We'll show no mercy. We will destroy everyone who gets in our way.
Yani hep onunla anlaşıyorsunuz. O da olmasa kiminle anlaşacaksınız çok merak ediyorum. En zaten size yardımcı olmaz. Bakalım daha neler göreceğiz. Bana çevirmek için bazı sahneler kaldı. Ne kadar güzel. Çok severim çevirmeyi. Ama çevirinin sonunu severim arkadaşlar. Çevirme aşamasını hiç sevmiyorum. Evet, Nether'a geldiler. Anlaşma yapmak için.
You, you're never gonna make it. There's a million other people with the same stuff.
Abi.
You really think you're different, man?
Bu Nether'ı bu kadar görkemli göstermeyi nasıl başarıyorsunuz ya?
You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable. Irresponsible. Too many obstacles. You gotta stop it, yo.
Ve Nether kralı da bir Wither iskelet.
You gotta take it slow. You can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove.
Ama senin böyle boyun eğmen hiç alışa gelmiş bir şey değil.
I'm gonna make my move. I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen. That shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're gonna make it.
Hmm. Arkadaşlar ya.
There's no way that you make it.
Yapıların ne kadar görkemli olup olduğunu söyleyip duruyorum biliyorum ama değiller mi yani?
And maybe you could fake it, but you're never gonna make it.
Değiller mi? Kralın oturduğu tahta bak, ondan bin kat büyük mübarek.
Aren't you just gonna take that? Make them take it all back.
Nöbetçiler nöbetinizi düzgün tutun lütfen.
Don't tell me you believe that.
Kimse girip çıkmasın.
Are you just gonna take that? Or will you fucking fight?
Oh. Oo, hem de bir tane değil, birkaç tane. Sürpriz saldırı dedikleri bu olsa gerek. Ah, umarım dayanabilirsiniz. Diğer kahramanlarımız nerede bilmiyorum. Lan! E, onu kalkan olarak kullandı. Manyak Herobrine ya. İki kral arasında savaş arkadaşlar. Oh, zavallı. Ama Allah'ım, zavallı kral.
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it.
Ne oldu?
You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not fucking straight, kid.
Arkadaşlar kralın da özel güçleri var.
No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man.
Ve Herobrine'e kafa tutabiliyorlar, helal olsun.
Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud.
Hayır. Ne güzel seni yeniliyor, yeniyorlardı.
You better shut your goddamn mouth before I do more speak out.
Nasıl yenilmeye başladılar ya?
It's about to head south. Never gonna make it. There's no way that you make it.
Bu arada bu şarkı olması gerekenden daha hafif yapmışlar.
And maybe you could fake it, but you're never gonna make it.
Ah.
Are you just gonna take that?
Sayıca bizden üstünler kralım. Dayanabilecek miyiz?
Take it all back.
Ordularına karşı.
Don't tell me you believe that.
Ah, ne güzel. Bütün gücünü kullan, bütün gücünü, öyle olmaz o. Evet. Kral korkmaya başladı ama korkmama geldi mi arkadaşlar? Son bir kez daha savaşacaksınız. Ama kral güçlü arkadaşlar ha. Yani Nether'a karşı e... Oo! Hayır, sağ kolunu öldürdü Allah'ın cezaları. Oo! Herobrine ya. Neden? Neden yapıyorsun? Aa, niye bu kadar kötülük yapıyorsun yani? Ay yavaş yavaş yakınlaşmıyor mu? Baldi gibi. <laughs> Orada bir tane e, şey var. End kristali var ama artık çok geç. Artık çok geç. Ah. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte KingApdo'ya tepki verdik. Dediğim gibi eğer isterseniz serinin sonunda en eski videolarında tepki verebiliriz arkadaşlar. Gayet güzel bir başlangıç oldu. Serinin nereye gideceğini çok merak ediyorum. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.